Evet, bir sonraki sorumuz yine bir geometri sorusu. İki tane e, altıgen, düzgün altıgen verilmiş. Bunlar birbirine eş ve kenarları paralel e, olacak şekilde. Yani kenarları paralelden kasıt mesela bununla bu paralel, işte şununla şu paralel olduğu için zaten bu da onlara otomatikman paralel olacak. Veya bununla bu paralel, bununla bu paralel zaten. Şöyle bunları çift gösterelim. Evet, bundan bahsediyor ve daha sonra e, bir tanesini, hangisiydi o? B köşesi etrafında altmış beş derece döndürmüş. Saat dönme yönünde. Yani şuranın altmış beş derece olduğunu söylüyor bize. Biz buranın da yüz yirmi derece olduğunu biliyoruz. Hatta şuranın da yüz yirmi derece olduğunu bildiğimiz için buraya kırk beş, yine buraya altmış beş diyebiliriz. Biliyorsunuz ki düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece. Şimdi bu D bir ve D iki e, bunların simetri ekseni olacak şekilde çizmiş. Bakın ne diyor? Şekil ikideki altıgenleri iki eş parçaya bölen D bir ve D iki doğruları çiziliyor. Bu doğrular arasındaki dar açı kaç derecedir diyor. Şimdi her iki doğruya da paralel olacak. Daha doğrusu özür diliyorum. Şöyle gösterelim. Şu tabanlara paralel olacak şekilde çizelim. Bakalım bu doğru bunu kaç dereceyle kesiyor? Sonra bu doğru bunu kaç dereceyle kesiyor? Bunları bulabilirsek, bakın şu açıyla şu açıyı bulabilirsek, bizden istediği bu doğrular arasındaki dar açı olduğu için şuradan şuradan bunları hesaplayabiliriz. Doğrular arasındaki açılar bakın ya bu ya da bu. Biri geniş olacak demek ki, biri dar olacak bunların. Peki bunu nasıl hesaplayabiliriz? Stratejimiz bu yönde olacak. Şekli başka bir yere taşıyacağım. İlk önce o doğruların, o çizdiğimiz tabana eş, e, düzgün altıgenin tabanına paralel çizdiğimiz doğruları kaç dereceyle kestiğini bulabilmemiz lazım. Yani bakın şuradaki açıyı bulmak isteyeceğiz. E, daha sonra bunu da buluruz. Önce bunu bir hesaplayalım. Bakın bununla bu birbirine paraleldir. Yani şöyle uzattığımız zaman bununla bu aynı açıdır. Hatta bununla bu da yöndeş olduğu için şuradaki açıyı bile bulsak bu D bir doğrusunun şu tabana çizdiğimiz şu siyah doğruya kaç derecede kestiğini bulabiliriz. Bakın altmış beş derece döndürdü demişti bunu. yüz yirmi derece olduğunu bildiğimiz için kırk beş diyebiliriz. Burası da altıgenin bir iç açısı olduğu için buraya da yüz yirmi yapmamız için bu da altmış beş olacak. Dolayısıyla burası altmış beş derece olacak. Şimdi bir diğerine bakalım. Şuradaki doğruya bir bakalım. Bunu nasıl hesaplayabiliriz? Bunu da saatin, e, tersi yönünde yetmiş beş derece döndürdüğünü söylüyor. Yani şöyle şu tarafa doğru aslında.
Daha doğrusu ilki saatin tersi yönü herhalde. İkincisi saat yönü mü olacak? Öyle olacak herhalde. Öyle olması gerekir. Diğeri saat yönü tersine, evet. Bakın saat yönü tersine yetmiş beş derece döndürecek diyor. Şimdi şuranın kaç derece olduğunu söyleyebiliriz. yüz yirmi olması için kırk beş. Buranın tekrar kaç olduğunu söyleyebiliriz. yetmiş beş. Şunlar birbirine paralel olduğu için kiminle kim? Şu çizdiğim doğruyla D iki doğrusu birbirine paralel olduğu için şuradaki şu açıyı bulmaya çalışacağım ben. Onu hatta şuradan bile hesaplayabiliriz diye düşünüyorum. Bakın buranın tamamı üç yüz altmış derece olacağı için, şurası üç yüz altmış derece olacağı için yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli, kırk beş daha yüz doksan beş. O zaman buraya yüz yetmiş beş mi kalacak, yüz altmış beş mi kalacak? yüz altmış beş kalacak üç yüz altmış yapması için. Burası yüz altmış beş olursa o zaman şununla şu açıyla bakın. Şu açı karşı durumlu olduğu için birbirini yüz seksene tamamlayacağından dolayı on beş derece olacak. Yani şöyle söylüyoruz aslında. Şu en başta şu çizdiğim siyahla çizdiğim bu doğruyu buraya taşıdım. D iki doğrusunu şöyle çizdim. D iki doğrusu on beş derecelik bir açıyla kesti onu. D bir doğrusunu da burada göstermiştik. Aynı doğruyu altmış beş derecelik bir açıyla kesiyor. Şuraya altmış beş diyebiliriz. altmış beş, on beş, seksen olacağı için burası yüz, burası da seksen derece yapacaktır. Bize bu doğrular arasındaki dar açıyı sorduğu için cevabın seksen olduğunu söyleyebiliriz.